Merhaba arkadaşlar. Okulların hepsi yirmi Şubat'a uzar mı? Şimdi ondan bahsedeceğiz ama hemen şunu söyleyelim. Videomuzun kenarında bir bağış var. Bu bağışı Barış Özcan açtı ve depremzedeler için toplanıyor. Sizler de elinizden ne geliyorsa, e, az çok buraya bağış yapın ki buradaki parayı da çoğaltalım. Şimdi hemen, e, konumuza geri dönelim. Arkadaşlar okulların hepsi, yani biliyorsunuz depremzedelerin, e, illerinde on ilde okullar yirmi Şubat'a kadar ara verildi. Yani yaklaşık iki hafta. Peki bu diğer illerde de, yani tüm Türkiye'de de geçerli olabilir mi? Tüm Türkiye'de de okullar yirmi Şubat'a kadar eğitime ara verilir mi? Bakın bu tatil değil arkadaşlar. Tatil dediğimiz öğrencilerin eğleneceği bir tatil. Ama bu tatil değil. Bu, e, zoraki durumdan dolayı eğitime ara verme durumu. O yüzden şunu söyleyelim, bunu tatil olarak algılamayın. Ee, diğer illerimizde yirmi Şubat'a kadar ara verilir mi? Ee, şu anki duruma göre verilmez. Yani şu anki durumlara göre verileceğini zannetmiyoruz. Çünkü, e, çalışmalar devam ediyor ve muhtemel bir şekilde on üç Şubat'a kadar da bu çalışmalar daha da hızlı ilerleyecek ve, e, durumlar daha güzel hale gelecek diye ümit ediyoruz. O yüzden, e, okullar yirmi Şubat'a kadar tüm Türkiye'de uzamayacaktır. Sadece depremzedelerin illerinde olacaktır muhtemel bir şekilde, e, uzaması. O yüzden ki diğer illerimizde okullarımızda bir uzama olmayacak. Önümüzdeki hafta inşallah eğitim öğretime başlanacaktır. Ee, sizlerin soruları varsa hemen yorumlarda sormayı unutmayınız. Dediğim gibi videomun kenarında bir bağış var. O bağıştan da ne kadar az ne kadar çok, e, bağışlarsanız bizler de çok memnun oluruz. En azından bizim de bir desteğimiz olsun bu süreçte. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.